Hani sen dediydin ya komiser, sen kendini o garibanlarla bir tutma diye. Doğru dedin aslında. Ben onlarla bir değilim. Benim yolum başka. Azıcık karanlık, azıcık tehlikeli. Ama inan olsun her şeyimiz son teknoloji.
Ne oluyor lan? Abi ne yapacağız?
Bildiğim bu kadar cahile uyar değiliz. Hudey hudey meyhaneci, şarabın bugün çok acı. İnsanlar Kabe misali, seven derviş gören hacı. Oh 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 meyhaneci.
Gitti mi komiser? Ne diyor?
Saçmalıyor.
Tamam da ne saçmalıyor?
Ya işte cinayetler arasında bir mana arıyor. Yok katil beni tanıyormuş, aynı adammış, beni koruyormuş falan filan. Saçma sapan işler.
Bu adam seni içeri tıkmak için fırsat kullanmıyor muydu? Elindeki delilleri kullanmıyor şimdi.
Ya kuruşla bozmuş kafayı. Delirmiş işte, boş ver.
Ya haklıysa?
Haklıysa gider seri katili indiririm. Haklı değilse normal katili indiririm. Yani her iki şartta da katili indiririm.
Ha, indirirsin tabii, indirirsin. Ya kim bilir nereden dolandı düştü peşine o katil. Çeri başımızı aldı lan herif, çeri başımızı. Mesut yaptı dedin. Dur dedik, bekle dedik, dinlemedin. Bir de onu çektin üstüne.
O iş öyle değil. Öyle değil o iş. Ben işimde gücümdeydim. Konyalı'yı kim aldı? O. İnternet sitesini patlatmaya kalkan kim? Gene o. Onun rahat durmayacağı belliydi zaten. Şimdi ne oldu? 2 milyon benim kasamda. Kimse kusura bakmasın. Hak etti. Gene durmazsa ben de el el üstünde oturmam. Ayağımızın çamurunu mahalleye getirecek, eve getirecek değiliz. Ama ne dedi Şahin? Mahalleli kartalı ezdiler diyor dedi. Asıl ben silah patlatanı ezerim mahallemde.
Ya şu Şahin'in lafıyla iş yapanın kafasına...
Yahu mevzu Şahin değil. Benim ben. Kimse bana gözdağı veremez. Beni tehdit edin. Yok komisermiş, yok katilmiş, yok Mesut'muş fark etmez. Beni ezmeye kalkanı ezerim. Daha önce yaptım, gene yaparım. Neden? Ben daha kendimi ezdirmem.
Abi, abi. Makineler mort. Biz biraz yani büyük...
Al işte bak başladı. Neden? Bıçağı böğrüne sokmadım diye.
Kartal, bir dakika sakin sakin.
Kartal! Kartal! Ya bir dur, bir sakin ol, bir sakin.
Baça? Baça hayırdır?
Hadi gidin şunun peşinden. Ne yapacağı belirsiz. Hadi. Mirzat oğlum.
Kartal abimi görmeye geldim.
Kız lan şunu kız. Ne? Kız kız sağır olacağız kız.
Ha.
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi sen.
İyi.
Güzel.
Bunlar böyle makineler bozuldu. Konyalı halledemiyor dediler. Dedim öyle şey olmaz. <laughs> Konyalı çözer. Yaparsın değil mi? Halledersin.
Vallahi kendini çok hazırlama derim abi.
Büyük patlarız. Anlıyorsun değil mi? Hallet şu işi.
Ya hallederim de en aşağı 2 ay net yani ben diyeyim.
Sen ne diyorsun oğlum? Ben 2 ay nasıl oyalayacağım bu adamları? He? 2 ay diyor bana. 2 ay diyor.
Tamam Kartal, Allah büyük, halleder, halleder.
Buranın sorumlusu kim?
Şişt, sus, sus lan. Nezih Bey.
Şimdi, burası benim para çiftliğim değil mi?
Doğru.
Ama dün geceden beri para basmıyor. Ne oldu Kartal? Şu yukarıdaki makinaları buraya koyduğumda bunların başında sen duracaksın ve başka kimsenin haberi olmayacak diye götürüp oraya koymadın mı?
Evet.
Masraf yok dedin.
Elektrik kaçak dedin.
Zaten.
Ne oldu Kartal?
Şimdi Nezih Bey, siz zaten gelmeseydiniz ben sizin mekanınıza gelecektim ama tabii mekanınızı da bilmediğim için.
Sen benim mekanımı bilmiyorsun. Çünkü senin gibi biriyle görüştüğümün görülmesini bırak. Duyulmasından bile imtina ederim. İmtina. Ne demek biliyor musun?
Tabii Nezih Bey.
Güzel. Şimdi bu makinaların getirilmesi, sistemin kurulması ve sair masraflar derken benim hesabıma göre bana tam 500.000 avro borcum var. 500. Ama az işimize yaramadın. İşte bu sebepten borcunu 2 taksitte ödemene müsaade edeceğim. Ayrıca bununla da kalmayacağım. Yaşamana da izin vereceğim.
Sağ olun.
Ama geldiğin yere geri döneceksin.
Nasıl?
Mesut'un ayakçısı değil miydin sen? Hı? Aynen öyle. Oraya döneceksin. Hayatta herkes yerini ve haddini bilecek. Ayrıca senin kartal olarak böyle yükseklerden uçmaman gerektiğin belli oldu. Bana olan borcunu öde ve bir daha da sakın benim gözüme görünme.
Islığını. Ruşen abi,
<clears throat> Kartal.
sen bilirsin. Bu imtina etmek ne?
İmtina, ar ederim, çekilirim gibi bir şey.
Hallederim.
Hı hı.
Değil mi? Efendim Mirsat abi. Heh. Heh. Tamam bekle geliyorum ben. Otur bekle geliyorum.
Bahçe. Enezi, makineler ne yapacağız?
Çözeceğim Şesu. Çözeceğim. Ben ayakçılıktan çoktan terfi ettim. Oraya dönmem.
Allah korusun.
Siz şu Konyalı'yı tamir edin yeter.
Hadi selametle.